Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ Radyo dinleyicileri. Haftanın son Ankara Kulisi programıyla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün Türkiye'nin iki bin dört yılında tanıştığı bilgi edinme hakkına dair son durumu konuşacağız. Neden? Çünkü malumunuz olduğu üzere Türkiye bir başkanlık sistemine geçti ve bu başkanlık sistemiyle birlikte Türkiye'de her şey tek merkezden yönetiliyor, her şey tek merkezden toplanıyor ve oradan dağıtılıyor. Bilgi de bunlardan biri. Şimdi dikkatinizi çektiysek bakalım neler anlatacağız. Malumunuz olduğu üzere Türkiye iki bin dört yılında bilgi edinme hakkıyla tanıştı. Aslında bu Avrupa Birliği'ne dair, Avrupa Birliği maceramıza dair bir düzenleme. Ee, Avrupa Birliği'nin önem verdiği hususlardan biri de bilgi edinme hakkı. Ee, buna dair raporlar yayınlanıyor, buna dair açıklamalar yapılıyor ve A B ile kriterlerden, belirlenen kriterlerden biri de bilgiye ulaşım ve bilgi edinme hakkı. Türkiye'de Avrupa Birliği uyum sürecine paralellik gösterebilmek üzere bir bilgi edinme hakkı uygulaması iki bin üç yılında meclisten geçti. iki bin dört yılında altı aylık süre dolduktan sonra, yani iki bin üç yılındaki altı aylık süre dolduktan sonra da iki bin dört yılında yürürlüğe girdi. O tarihten itibaren o dönem istediğiniz kuruma dilediğiniz bir şekilde, tabii ki devlet sırrı dahi olsalar, bakın devlet sırrı dahi olsalar diyoruz, doğru kullanım ve kişilerin hakkını, hukukunu, hürriyetini riske atmayacak düzeyde ise devlet sırları dahil olmak üzere birçok konuda bilgi edinme hakkınız, hakkınız vardı. Tabii bu devlet sırrı konusu tartışmalı bir konu. Ne kadar bu konuda bilgiler verildi, verilmedi, e, bu ayrı bir tartışma konusu. Neden? Çünkü çok basit bir örnek verelim. iki bin dört yılında bu durumun, bilgi edinme hakkının yürürlüğe girmesiyle birlikte Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'na dokuz adet başvuru yapılıyor. Bu dokuz adet başvurudan sekizi kabul ediliyor ve cevaplandırılıyor. Bir tanesi ise reddediliyor ve cevaplandırılmıyor. İşte tam da burada bu başvurularda hangi başvurular cevaplandırılır, cevaplandırılmaz tartışmaları var. Fakat aradan yıllar yıllar geçiyor. Neredeyse on yedi yıl geçti aradan. on yedi yılda Türkiye'de geldiğimiz durum bilgi hakken sır oldu. Neden? Çünkü şöyle bir hatırlatalım. Türkiye iki bin on yedi yılında bir başkanlık sistemine geçiş referandumu yaşadı Nisan ayında. iki bin on yedi yılında bu referandumda başkanlık sistemine geçilmesi kabul edildi ve Türkiye başkanlık sistemiyle yönetilir bir ülke haline geldi. iki bin on sekiz yılı Haziran ayında gerçekleştirilen seçim ile birlikte de Türkiye'de başkanlık sistemi resmen yürürlüğe girdi. Böylelikle daha önce BİMER adıyla bildiğimiz Başbakanlık İletişim Merkezi, yani Başbakanlığın bütün kurumları tek çatı altında toplayıp buradan çeşitli başvuruları alıp buradan dağıttığı merkez CİMER haline geldi. Yani Cumhurbaşkanlığına bağlandı. Çünkü Türkiye'de artık başbakanlık kalmamıştı. Böylelikle BİMER bitti, kadrolar CİMER'e geçti. Ve bu CİMER'in başı da Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı, yani Fahrettin Altun'un olduğu kurum. Ve iki bin on yedi yılında Türkiye'de bir milyon sekiz yüz binden fazla bilgi edinme başvurusu yapılmıştı. Yıl iki bin sekiz olduğunda ise bu sayı geriledi. iki bin on dokuzda biraz daha geriledi ve, e, daha dikkat çekici olan ise verilen cevaplar azalmaya başladı. Daha başka bir noktası daha var, elbette oraya da geleceğiz. Lakin iki bin on sekiz yılından sonra bilgi edinme hakkı başvurularına cevaplar verilmemeye başlandı. Adeta yokmuş gibi yapılmaya başlandı. Ancak yıl iki bin yirmiye geldiğinde, yani hepimizin başına bela olan, bizleri evlerimize tıkayan, dünyanın değişmesine yol açan, alıştığımız o sosyal hayatın tamamını değiştiren, iş hayatını değiştiren, velhasıl bütün bir yaşantımızı, alışılagelmiş yaşantımızı, kültürümüzü değiştiren bu pandemiyle tanıştıktan sonra Türkiye'de en kolay yoldan bilgi edinme başvurusu yapılabilecek yer CİMER'di. CİMER'e bu konuda bilgi edinme hakkı çerçevesinde başvurular yapıldı. Peki ne oldu dersiniz? Bakanlıklar artık o sorulara yanıt dahi vermiyorlar. Örneğin İçişleri Bakanlığı. İçişleri Bakanlığı'na e, sadece altı ay içerisinde defalarca başvuru yapılmasına rağmen İçişleri Bakanlığı bilgi edinme başvurularının bir kısmını cevaplıyor, bir kısmını reddediyor, bir kısmını ise tamamen cevapsız bırakıyor. Öte yandan dikkat çeken bir diğer uygulama. CİMER'e yapılan İçişleri Bakanlığı'ndan bilgi edinmek için yapılan başvuruların bir kısmı ya Jandarma Genel Komutanlığı'na ya Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yönlendiriliyor. Ve Emniyet Genel Müdürlüğü ya da Jandarma Genel Komutanlığı da size CİMER'de cevap vermiş gibi görünmek için başvurunuz ilgili birime iletilmiştir, değerlendirilecektir diye bir cevap veriyor. Böylelikle CİMER'den bir daha o cevabı bekleyemiyorsunuz çünkü CİMER üzerinden resmi sistemde bir cevap almış oluyorsunuz. Peki cevaplanmayan sorular neler? Cevaplanmayan sorular dikkat çekici. Çok net, çok kısa bir soru. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden geçen süre itibariyle Türkiye'de pandemi kısıtlamalarına uyulmadığı gerekçesiyle kaç yurttaşa ceza kesildi ve bu cezalardan ne kadarı hangi şehirlerde kesildi, ne kadarı tahsil edildi? İçişleri Bakanlığı altı aydır bu soruya cevap vermiyor. Sağlık Bakanlığı'nın da cevap vermediği sorular var. Yine pandemiye ilişkin kendilerine yöneltilen bilgi edinme hakkı başvurusu çerçevesinde yöneltilen sorulara cevap vermiyor. Yani Türkiye'nin iki bin dört yılında tanıştığı bilgi edinme hakkı yeniden ortadan kaldırılıyor bir biçimde. Fiiliyatta ortadan kaldırılıyor. Çok daha çarpıcı bir noktayı da aktaralım sizlere. E, CİMER'e girdiyseniz görmüşsünüzdür. E, orada bilgi edinme hakkı başvurusu yaptığınızda sorunuzu doğrudan istediğiniz kuruma sorabiliyorsunuz. Ama Cumhurbaşkanlığı hariç.
Daha önce iki bin on dokuz yılından önce orada doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'na ya da Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlara, mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'na soru yöneltebilirdiniz. Artık yöneltemiyorsunuz. iki bin on dokuz yılında bu da kaldırıldı. Ve Türkiye artık doğrudan Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlara soru soramayan, bilgi alamayan bir ülke haline geldi. Eğer CİMER uygun görürse başvurunuzu Cumhurbaşkanlığına ya da bağlı kurumlara yönlendiriyor. Ama eğer CİMER uygun görmezse siz Cumhurbaşkanlığına soru soramıyorsunuz. Kısacası Türkiye'de bilgi edinme hakkı diye çıkılan yolda bilgi sır haline getirildi. Yani Avrupa Birliği ile malum bir üyelik sürecimiz vardı ama artık askıya alınmış durumda bu süreç. İşte Avrupa Birliği'ne üye olmazsak ne değişir kardeşim diye soranlara en basitinden bilgi edinme hakkının geldiği durumu örnek verebiliriz. Sadece Avrupa Birliği'nden kopmadık. Türkiye'de Avrupa Birliği'ne entegrasyon sürecinde edinilmiş haklardan da adım adım kopmaya başladık diyelim. Ve bugünlük de ÖZGÜRÜZ Radyo'da ve Özgürüz Radyo'nun YouTube hesabında Ankara Kulisi programını noktalayalım. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.